Merhaba değerli izleyiciler. Yine sizlerle Maraş Gündem TV'de az bilinen konuları anlatmak üzere bir araya geldik. Tarihimizin az bilinen konuları siz değerli izleyicilere ulaştırmak için elimizden geldiği kadar araştırıyoruz, sorguluyoruz, o derliyoruz, topluyoruz. Siz değerli izleyicilerle sunuyoruz. Sizin takdirinize bırakıyoruz yaptığımız çalışmaları. Tarihi iyi bilmek lazım. Çünkü tarih bütün bilimlerin anasıdır. Bütün bilimler tarih laboratuvarının içinden, tarih tornasından çıkar. Bu anlayışı bildiğimiz için, tarih yazmanın da yapmak kadar önemli olduğunu bildiğimiz için biz tarihçiler yazarken çok elden geldiğince objektif olmak mecburiyetindeyiz. Bugünkü konumuz da yine ilginç ve değişik olan bir konu. Osmanlı'da ilk matbaa ne zaman kuruldu? Bunu duyar gibiyim, söyledikleri bu sorumun cevabını sizden alır gibiyim ama o dediğiniz cevap değil. Şimdi bunu anlatacağım. Dünyada ilk matbaa 593 yılında Çin'de kuruldu. Dünyada ilk matbaa 593 yılında Çin'de kuruldu. İlk basılı gazete 700 yılında Pekin'de yayınlandı. İlk basılı gazete 700 yılında Pekin'de yayınlandı. Avrupa'da Jean Gutenberg 1450 yılında Almanya'nın Men şehrinde metal harflerle basın tekniği buldu ve matbaayı uyguladı. 1500'lerde de Avrupa'da en az 20 milyon kitap basıldı. Kim iddialara göre de 200 milyon diyorlar. Kapitalist girişimcilikle yayın evleri Avrupa'nın 4000 yanına şubeler açtı. Gelelim bu bilgilerden sonra bize. Avrupa'da böyle bir matbaa çalışması var ama biz ne yapıyoruz? O dönemde de Osmanlı İmparatorluğu var. Osmanlı'nın hemen hemen en güçlü olduğu dönemler. Osmanlı'da ilk matbaa bilindiği gibi 1727 yılında devşirme Müteferrika İbrahim Efendi'nin kurduğu matbaa değildir. Türklere ne zaman matbaa geldi dese hemen ilk söylenen söz bu. 1727 yılında Osmanlı'nın Lale Devri'nde geldi. Hayır efendim. Müteferrika İbrahim Efendi'nin kurduğu matbaa değildir. Gelelim bu neymiş? Bunu birlikte dinleyerek öğrenelim. Bundan tam 200 yıl evvel, yani 1727'den 200 yıl evvel İstanbul'da bir matbaa kurulmuş ama yazılarının güzel olmaması yüzünden ilgi görmemiş ve bu sebepten kapanmıştır. İstanbul'da yaşamış olan Magakya Çelebi Cevahir Cihan Adlı bir vakıyanamecinin, yani tarih kaydedicinin bildirdiğine göre İstanbul'da ilk matbaa Sırp Nikosos Kilisesi'nde kurulmuş olup çok muhtemeldir ki Tokatlı Abgar Tıbır isimli bir zat kurmuş 1565 senesinde. Venedik'te bazı Ermenice kitapları tap ettikten sonra 2 yıl sonra matbaasını alarak, Venedik'teki matbaasını alarak İstanbul'a getirmiş. Orada bunun faaliyette bulunmuş. Layıkıyla da bilinmiyorsa da aynı tarihte Sırp Nikogos Kilisesi'nde 6 kitap basılmış. Yani elimizdeki kayıtlara göre Sırp Nikogos Kilisesi'nde 6 kitap basılmış. Ve bu kitaplardan biri 1567 tarihinde basılan Poker Kerekant Unitin Ermenice bu kitaptan bahsediliyor. Bir gramer kitabı olduğu söyleniyor. Daha sonra 1568'de yine bir kitap basılmış. Yani bu iki kitapları incelediğimiz zaman özellikle o yıllara ait Padişah II. Selim dönemine rastlıyor. Osmanlı Padişahı II. Selim dönemine rastlıyor. 1567 tarihini gösterirken bu kitapları görüyoruz. Daha Türklerin elinde matbaa yok, hiçbir yazışma mazışma yok. Türklerde genellikle elle yazılıyor, hattat usulü yazılan kitaplar var. O da genellikle dini kitap, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim. Osmanlılar'da ilk Müslüman kişi tarafından kurulan matbaa Müteferrika İbrahim Efendi'nin kurduğu matbaadır. Bakın 1727'den en az 200 sene önce İstanbul'da bir matbaa çalışması olduğunu söyledik. Özellikle dedik Sırp Nikogos Kilisesi'nde, Ermeni Kilisesi'nde bu tip çalışma yapılmış. 3-5 tane bir kitap çalışması yapılmış. Bu Osmanlı'ya ilk gelen matbaa aşağı yukarı elimizdeki kısa bu bilgiler böyle içermektedir. Ve İbrahim Müteferrika matbaayı kurarken yalnız değildi. Bir de ortağı vardır. Bu kişi Paris'te Osmanlı Büyükelçisi olarak giden 28. Çelebi Mehmet Efendi'nin oğlu Mehmet Said Efendi'dir. Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa onların düşüncelerini destekledi. Matbaanın açılmasına ilgili olmayan eserlerin basılabileceği yönünde bir fetva alındı. Makina ve Latin kalıpları yurt dışından getirildi. Arap alfabesi bu kalıpların kaynağı hiç açık değildir. Mütereffike tarafından yapıldığına dair bulgular vardır. Yalova'da bir kağıt fabrikası, Kağıthane Yalakabat diye kuruldu. 16 Aralık 1727'de tarihinde matbaa çalışmaya başladı. 16 Aralık 1727'de ilk matbaa çalışmaya başladı.
Matbaanın ilk basılan kitabı Vankulu Lügatı oldu. Ardından tarih, coğrafya ile ilgili sözlük olan 16 eser daha yayımlandı ve bastığı toplam eser sayısı 17, cilt sayısı ise 22 buldu. Bakın çok cılız bir rakamlar. 17-22. Yani basılan kitap sayısı 17, cilt olarak sayısı da 22 bulmuş. İbrahim Müteferrika'nın ölümünden sonra matbaanın işletme izni Rumeli kadılarından İbrahim Efendi ile Anadolu kadılarından Ahmet Efendi'ye geçmiş. Müteferrika İbrahim Efendi burada basılan kitapları dünya kitap tarihine ve Osmanlı kültür tarihine dair önemli bilgiler vermektedir. Bu matbaada 1729 ile 1742 tarihleri arasında 16 kitap basılmıştır. Osmanlı'da 1729 ile 1742 tarihleri arasında basılan kitap sayısı 16'dır. 1729'da Vankulu Lügatı Arapça harflerle ilk basılan kitaptır. 1729'da Vankulu Lügati Arapça harflerle basılan ilk kitaptır. Katip Çelebi'nin 1732'de Cihan-ı Numası içinde harita çizimleri vardır ve Holderman'ın da Grameri Türkiye adlı kitabı 1730'da Osmanlı Latin alfabesi kullanan ilk baskı olmuştur. Osmanlı'da ilk matbaa 1493'te İstanbul'da kuruldu. İspanya'dan göç eden Müseviler tarafından kurulan bu matbaayı 1567'de Ermeni matbaası, 1627'de de Rum matbaası izledi. İlk Müslüman Türk matbaası da İbrahim Mütereffika tarafından 1727 yılında kurulmuştur. Yani İstanbul Osmanlılar'da ilk gelen matbaanın tarihi 1493 olarak belirtilmektedir. Bu ilk matbaayı niye anlattım size değerli izleyiciler? Matbaa demek gelişim demek, matbaa demek bilgi demek, matbaa demek bilginin paylaşımı demektir. Maalesef o yıllarda sadece 16 kitap basılmıştır bizim ilk matbaa dediğimiz 1727'de kurulan matbaamızda o 17 kitap basılmış. Çünkü dini kitapların basılması fetva ile yasaklanmış. Yine dini kitaplar el hattat dediğimiz kişiler tarafından el yazmaları olarak kullanılmış. O yüzden de dini kitaplar çok yaygınlaşmıştır. Dini kitaplar ilk defalar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla Elmalı Hamdi Yazır'ın Türkçeleştirmesiyle Kur'an-ı Kerim'in matbaaya girmiştir. 100 bin adet basılarak halka bedava dağıtılmıştır. Yani yine Mustafa Kemal Atatürk din kitabımız, kutsal kitabımızın evlere kadar ulaşmasını sağlamıştır. Çünkü kitap sayısı artınca evlere, matbaayla evlere gitmek daha kolaylaşmıştır. Daha önce hattatlar olduğu için, hatta dini kitaplar hattatlar müsaade etmemişler. İstanbul'da o dönemde hattatlar ayaklanmışlardır. Dini kitaplar matbaaya girmesi günah diyerek de fetva verdirmişlerdir. Maalesef gelişmenin her yerde yobaz önünü tıkamıştır değerli izleyiciler. Evet, şimdi ikinci bir konuya geçeceğim. Takiyuddin Efendi ve ilk Osmanlı Rasathanesi. Nasıl ki ilk matbaayı anlattık. Şimdi bilimin ışığı olan Osmanlı'nın ilk rasathaneyi anlatacağım. Osmanlı'nın ilk rasathanesi, yani gök biliminin konusunu olarak anlatacağız. Adının yazılışından dolayı kaynaklarda Arap kökenli olduğu ifade edilen Takiyuddin 1521'de Şam'da dünyaya geldi. Ve 8. yüzyıla Suriye'de yerleşmiş bir Türk ailesinin mensubu olduğu 1567-1568 yıllarında Nablus'ta yazdığı Reyhane Tür Ruh adlı eserin sonunda verdiği seceresinde açıkça belirtmektedir. Takiyuddin bin Marufi, Osmanlı Türk, Hezarfen gökbilimci, mühendis, matematikçi ve mekanik bilimci, Osmanlı'nın en önemli astronomlarından olan Takiyuddin 1521 yılında Şam'da doğmuş, Mısır ve Şam'da yetişmiştir. Yani Takiyuddin kısaca hayatı böyledir. 1521-1585 yıllar arasında yaşayan Takiyuddin Efendi Osmanlıların ilk gökbilimcisidir. Matematikçi, mühendis, çok yönlü bir bilim adamıdır. Avrupa sanayi devrimini temelinde sayılan buhar kazanı sistemini Avrupalı bilim adamlarından çok önce geliştiren Takiyuddin Efendi, Osmanlı Devleti'nin ilk ve tek rasathanesini inşa eden mucittir. Avrupa'daki sanayi devrimi dediğimiz buharla çalışan makinelerin bulunduğudur. İşte Takiyuddin Efendi Avrupa'dan önce bulmuş bunu. Bunu bulan bir ilk mucittir. Osmanlı'nın da ilk bu konudaki bilim adamıdır. Padişah 3. Murat tarafından sürekli desteklenen ve bu rasathanenin kurulması için de padişahın maddi gücü olarak destek verdiği 3. Murat. 3. Murat aydın bir padişahtı. Osmanlı bu 3. Murat döneminde sınırlarının kilometre karesi yaklaşık 20 milyon kilometre kareye yaklaşmıştı. Osmanlı en uzun büyük sınırlarına 3. Murat döneminde ulaşmıştı. 3. Murat döneminde tam bir imparatorluk özelliği kazanmıştı Osmanlı Devleti ve dünyanın artık tartışılmaz en büyük imparator olmuştu 3. Murat döneminde. Onun için de 3. Murat çok iyi biliyordu ki bilimin de Osmanlı'nın bütün hanelerine sinmesi, girmesi gerektiğine inanıyordu. Yani kısacası çağına ayak uydurmak zorundaydı. Bunun için de müneccimcibaşı olarak Takiyuddin Efendi'yi atıyor ve rasathaneyi kuruyor ve bunun başına da Takiyuddin Efendi'yi getiriyordu. Osmanlı Devleti zamanında kurulan ilk ve tek rasathane 3. Murat zamanında kurulan İstanbul Rasathanesi'dir. Yani gözlemevidir. Nereye gözlüyor bunlar? Gökyüzünü, göğü gözlüyor, yıldızları, gezegenleri gözlüyorlar. Bu rasathane zamanında dünyadaki en modern gözlemevlerinden birisiydi. Fakat çok kısa süre çalışmalarına son verildi. Hatta bir gecede de yok edildi. Acaba neden? Bu kadar mükemmel, arkasında padişahın desteğini alan bu rasathane, bu gözlemevi niye yok edildi?
Rasathanenin kuruluşuna öncülük eden bilim adamı zamanın en ünlü matematikçi ve astronomi Takiyuddin Er-Raşid. Kendisi Mısır'da eğitimini tamamlamış, bir sürede kadılık ve müterrislik yaptıktan sonra 3. Murat'ın müneccim başlığına terfi etmiştir. Bu görevi sırasında 3. Murat'la yakınlık kurmayı başaran Takiyuddin, hükümdarın hocası Hoca Saadettin Efendi'nin de desteğiyle astronomi ve astrolojiyi ilgi duyan padişahı rasathane konusunda da ikna etti. Rasathane için gerekçe olarak da Ulu Bey'in rasatlarından bazı hatalar olmasını ve bu durumu yapılacak yeni gözlemlerle düzelebileceğini 3. Murat bu konuda Takiyuddin'e tam destek verdi. Takiyuddin Tophane sırtlarında yapımı 1575 tarihinde başlanan, 1577'de bir kısmı tamamlanan rasathanede gözlemlerine başladı. Artık rasathanede çalışmalarına başladı. O rasathane araştırma ve gözlem için gerekli bütün aletleri temin etmiş, zengin bir kütüphane oluşturmuştu. Rasathane iki ayrı binadan 16 personelden oluşuyordu. Takiyuddin o zamana göre oldukça ileri teknik ve hesaplarla kullanarak gözlemlerde bulunmuş. Mesela eliptik ile ekvatorun düzlem arasındaki açıyı bugünkü çok yakın 23 derece 28 40 olarak hesaplamıştır. Yapılan gözlemlere not edilmiş, bu konuda önemli eserler oluşturulmuştur. Araştırmacılar Takiyuddin'le aynı dönemde yaşamış olan Danimarkalı astronom Tycho Brahe de daha net ve kesin gözlemler yaptığını işaret ederler. Yani o Danimarkalı astronomdan daha net, daha mükemmel gözlemleri Takiyuddin Efendi'nin çalıştığı rasathane yapmış. Bak, Avrupa'nın önündesin. Yapılan gözlemler not edilmiş, bu önemli eserler oluşturulmuş ve inan ki eğer bu devam etseydi belki bugün biz Avrupa'ya astronomi öğretecektik. Bu durum uzun sürmedi değerli izleyiciler. Çünkü bir takım kıskançlıklar, bazı olumsuz bakış açıları da eklenince İstanbul Rasathanesi'nin ömrü çok kısa oldu. Çünkü devlet adamları Hoca Saadettin'in Takiyuddin'in ön plana çıkmasını tahammül edemediler. Rasathanenin uğursuzluk getireceğini konusunda o tarihte dünyanın çok yakından geçen kuyruklu yıldız veba salgınında uyarı iddia edildi. O tarihlerde geçen bir kuyruklu yıldız, gökbilimi bilmeyen insanlar o sırada da Avrupa'da başlayıp da bize kadar gelen veba salgını bu rasathanenin yüzünden çıktığı fetvasını vermeye başladılar. Sokakta bunları konuşuyorlar. O dünyamızın, her zaman dünyamızın yanında çeşitli dönemler kuyruklu yıldızlar geçer gider. Kuyruklu yıldız dediğimiz aslında birer asteroiddir, taştır, kayadır, buzuldur. Bunlar gelince, güneşe yaklaşınca üstündeki buzlar erir, arkasında yüzlerce, binlerce kilometrelik buzul parçacıkları bırakır. Gökten baktığımız zaman biz bunları kuyruk olarak görürüz. Biz bunlara kuyruklu yıldızlar deriz. Üstünde de çeşitli madenler var. Hatta yakın tarihte de yanılmıyorsam 1996 mı 94 mü tam hatırlayamıyorum. Jüpiter'e çok ciddi şekilde kuyruklu yıldız düştü. Ve Jüpiter düşerken kuyruklu yıldızlar bizim NASA tarafından da bunlar gözlenildi, izlenildi. Jüpiter'e düşen kuyruklu yıldızlar.
Dünyamızda da geçmişte buna benzer kuyruklu yıldız yağmurları olmuştur. İstanbul'da deprem olur. İşte o sırada İstanbul'da bir deprem olur. Bu depremi fırsat bilen Şeyhülislam Kadızade Efendi, bağlı tarikat çevreleri Takiyuddin Efendi'nin rasathanenin sorumlu tutarlar. İstanbul'da olan depremi Takiyuddin Efendi'ye bağlarlar. Öyle bir söylenti yayarlar ki Takiyuddin o göklerin sırlarını örten perdeyi kaldırdı. Bu uğursuzluk getirdi. Bu uğursuzluğun sonucunda İstanbul'da deprem oldu. Yüzlerce, binlerce kişi öldü. Bunun sorumlusu Takiyuddin'in kurduğu rasathanedir diyerek sokakta, sağda, solda fetvalar verirler. Ayrıca cennet meleklerinin dikizlediği ve uğursuzluk yüzünden de depremler oluştuğu iddia edilir. Bakın bu rasathanede cennetin meleklerinin bakıldığını, hatta cennetin meleklerinin dikizlendiği söylentisi yayılır. Halk buna inanır. Efendim işte bu rasathane çeşitli günahlara sebep oluyor. Çeşitli bize felaketlere sebep oluyor. İşte veba geldi, şimdi deprem geldi. Bunlar anlatılır. Rasathaneyi ilk kuran astronomi ile uğraşan Ulu Bey'in, Ulu Bey'i de burada kısaca bir tanıyalım değerli izleyiciler. Babası Timur'un küçük oğlu Şahpur'un, annesi Gevger Sade'dir. 1394 yılında Azerbaycan Sultaniye kentinde doğmuştur. Asıl adı Muhammed Taragay olup Timur tarafından sevilmesi nedeniyle Timurlular Emir Kebir Türkçe karşılığı olan Ulu Bey unvanıyla anılmaya başladı. 1394-1495 yıllar arasında sarayda dini ilimlerin yanı sıra mantık, matematik, astronomi tahsili gördü. Sonunda da felaket bitmesi olayları padişaha delil olarak gösterildi. Rasathane hakkındaki son hüküm zamanı Şeyhülislam Kadızade'den geldi. Şeyhülislam Kadızade Ahmet Şemseddin Efendi 3. Murat'a giderek bu gözlem evinin felakete yol açtığını, işte depremler oluştuğunu, uzaydaki sırları kapanan perdeyi kaldırdığını, bilinmemesi gereken konuların bilindiğini söyleyerek 3. Murat'a bunu anlattı. 3. Murat buna inanmadı. 3. Murat aydın bir adam. Ama halkta da bir galayan var. Bir anarşi çıkmasını da istemiyor. Osmanlı'nın hakikaten o yıllarda çok güçlü saltanat sürdüğü bir dönem. Böyle bir kargaşalığa da tahammülü yok. 3. Murat 21 yıl padişahlık yaptı. Bu dönemde Osmanlı'nın en zirve olduğu dönem. Sınırlarının en uç noktaya ulaştığı dönem. Bilimin en çok tanıştığı bir dönem. Böyle bir dönemde 3. Murat aydın bir padişahtı. Osmanlı Devleti'ni kalkındırmak için bilime ve ilime gerektiğine yürekten inanan biriydi. Fakat bu rasathane meselesi bunun canını çok sıkıyordu. O saray içinde yaşayan hınaza dediğimiz kıskanç insanlar halkın içinde sürekli fetva veriyorlardı. İşte efendim bunun yüzüne vebalar geliyor, bulaşıcı hastalıklar geliyor, Allah'ın işine karışıyor falan gibisinden uyduruk konular sürerek halkın gözünde Takiyuddin'i ve rasathanesini gözden düşürdüler. Halk her fırsatta galayana geliyor.
3. Murat da bakıyor ki bu olacak bir şey değil. Yani bu bir rasathaneyi savunayım derken farkında olmadan o dönemin halkı karşısına alacak. Bu da anarşiye sebep olacak. Buna fırsat vermemek için 21 Ocak 1580'de Rasathane Kaptanı Derya Kılıç Paşa tarafından topa tutularak yerle bir ediliyor, yıkılıyor. Düşünebiliyor musun? Bir bilim yuvası o zamanların Deniz Kuvvetleri Komutanı olan Kılıç Ali Paşa tarafından padişah emriyle topa tutulup yerle bir ediliyor. Asılsız iddialara sonucu yok edilmesi, olayın duraklama dönemi başlarına denk gelmesi, duraklamanın nedenlerine işaret sayılabilir. Bu rasathanenin yıkılmasıyla yükseliş döneminden duraklama dönemine geçti Osmanlı 3. Murat'tan sonra. Yani bilime kapılarını kapattığı gün artık yıkımı evet demiş oldu. Bilim ve sanat uyuşmadığı ülkeyi terk eder. İbn Sina böyle diyor, büyük düşünür. Hakikaten bilim ve sanata kapanan toplumlar hiçbir zaman için gelişemez. Çadır devlet olur. Günümüzde de böyledir, dün de böyledir, yarın da böyle olacak. Onun için değerli izleyiciler, elimizden geldiği kadar bilimi ve sanata açık olalım. Gök bilimini iyi öğrenelim. Yerin altını iyi öğrenelim. Bu nedir? Jeolojidir. Jeolojiyi iyi öğrenelim. Değerli izleyiciler, felsefeyi iyi öğrenelim. Çünkü bunlar, bu üç bilim gelişmenin, çağdaş olmanın ve dünya toplumlarının öne geçmesinin en büyük anahtarlarıdır. Dünyamızı çok iyi tanımamız, bunun yolu da bilimden geçer değerli izleyiciler. Bilim, bilim, bilim. Hayatta en gerçek bilimdir, ilimdir diyoruz. Bugünkü programımızda noktalıyoruz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Yeni programlarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.